Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, test doksanda kalmıştık ve devam edeceğiz şimdi test doksandan gıdalar üzerine konuşacağız. Ve bu videomuz aslında otuz beş günlük soru ödev kampımızın da son videosu olmuş oluyor. Haydi bakalım arkadaşlar, hemen sayfa yüz seksen dört ve yüz seksen beş açalım ve gıdalarla ilgili testimizi beraber çözelim. Evet, birinci soruda diyor ki hazır gıdalara bozulmayı önlemek, göze güzel görünmesini sağlamak gibi birçok amaçla katkı maddeleri katılır. Ve buna göre demiş aşağıdakilerin hangisi gıdaları kullanılan katkı maddelerinden birisi değildir? Evet bakalım. Antimikrobiyal maddeler. Evet bu var. Yani koruyucu maddelerdir bu aslında. Oradaki mikroorganizmaların üremesini engelleyen maddelerdir. Renklendiriciler tabii güzel görünmesini sağlayan maddeler. Emülgatörler işte homojen olmasını sağlayan maddelerdir. Asit baz düzenleyiciler de var. Tabii ki o maddenin asitlik ve bazik düzenlemesi de önemli. Ama sertlik gidericiler deyince arkadaşlar bu sert suları gidermek için kullandığımız bir madde. Hani mesela sodyum karbonat gibi, çamaşır suyu gibi maddeler kullanabiliriz. Ama bu gıdalarda olmaz. O yüzden cevap da bu durumda D seçeneği gelir. Geldik ikinci sorumuza gençler. Şimdi burada bir bilgi sorusu aslında bakarsanız. Ha, sorulur mu çok fazla tahmin etmiyorum ama yine de bazı tanımları bilmekte fayda var. Ne olur ne olmaz sorusu aslında. Şimdi diyor ki birinci öncülde biz burada bir ve ikiyi dolduracağız da diyor ki birinci cümlede yağın yapısı değişmeden saflığını ve tadını koruyarak mekanik yöntemlerle, evet bak mekanik yöntemlerle ve ısı uygulamasıyla elde edilen yağlar. Yani bak burada yağın yapısı değişmiyor. Aynı zamanda saflığını korumak istiyoruz. İşte bu bizim sızma yağı değil mi? Sızma yağı dediğimiz madde budur aslında. Peki gene yağın yapısı değişmeden ama ağartma, koku, asitlik ve reçine gibi işlemlere tabi tutularak elde edilen yağlardır. Yani burada arkadaşlar, yani burada gene bakıyorsunuz bazı işlemler var ama burada amacımız ağartma, koku, asitlik ve reçine giderme gibi işlemler için yapıldığımız yöntemler. Bu durumda arkadaşlar biz burada yapacağımız şey tabi burada bir kimyasal madde kullanmıyoruz. O yüzden burada biz tabii ki rafine yağını düşünmemiz gerekiyor. Eğer mesela kimyasal bir şey kullanmış olsaydık Riviera yağı seçecektik. Ama burada direkt böyle işte e, hani burada yağın yapısı değişmeden işte asitlik giderme, reçine e, giderme gibi işlemlerde biz e, elde ettiğimiz madde rafine yağıdır. O yüzden buradaki cevabımız da C seçeneği olur deriz. Evet, yağlarla ilgili bazı işlemlerimiz var. Hangileri doğrudur diye soruyor. Bakalım şimdi. Bitkisel ve hayvanlardan elde edilir mi? Evet. Hani bitkisel kaynaklı sıvı yağlar, hayvansal kaynaklı tereyağlar var. Doğru. Doymuş yağ asidi oranı yüksek yağlar katıdır. Evet. Mesela nedir bu? Tereyağı, hani tekli bağ, karbon arası tekli bağ yüksekse bunlar bu şekilde çok fazla varsa bu tereyağı olur. Hatta bunu böyle margarin yağı diyebiliriz. Ve doymamış yağ oranı da yüksek olan yağlar da sıvıdır. Doğru. Yani zeytinyağlar veya işte ayçiçek yağları sayabiliriz. İşte bakın ısı, ışık ve oksijen yağların bozulması neden olan faktörlerdendir demiş.
Evet tabii ki yani bozmaz mı? Bozar tabii. O yüzden mesela daha böyle serin bir yere koymak lazım arkadaşlar. Yani yağın yapısı da bozulabilir. O yüzden buradaki cevaplarımızın hepsi doğru. E şıkkı olacaktır deriz. Evet, dördüncü sorumuz. Bakın burada güzel bir kahvaltılık seti var. Evet, güzel güzel yemekler var. Evet, şimdi diyor ki inşallah sizler de kahvaltılarınızı güzel yapıyorsunuzdur diyelim. Şimdi yukarıda verilenlerden kaç tanesi acaba hazır gıda değildir? Arkadaşlar şimdi hazır gıda olmayanlar doğal olanlar. Yani direkt böyle işte e, nedir? Topraktan elde ettiğimiz veya hayvansal bir madde diye düşünelim. Şimdi domates evet. Bakın bunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bal da sayılabilir. Ama şimdi sosis deyince bir sürü işlemden geçiyor arkadaşlar bunlar. Yani koruyucu maddeler var. Gene peynirlerin içerisinde bir sürü koruyucu maddeler var. Mayonez de öyle. Yani markette satılan aslında. Gerçi hepsi markette satılır ama daha böyle doğal olan yapılar burada bir ve beş olacaktır. Ve bu da e, hazır gıda olmaz. Bunlar e, normal bildiğimiz doğal gıdalardır. Cevap da bu durumda ne geliyor? B seçeneği geliyor deriz. Evet, beşinci sorudayız. Şimdi beşinci soruya baktığımız zaman aşağıdaki yağ türlerinden hangisinin karşısında verilen açıklama doğru değildir demiş. Şimdi bakalım, margarin deyince katı yağlar tabi trans ve doymamış yağ içerir. Evet doğru. Yani katı yağlar tabi doymuş yağ oranı yüksektir ama doymamış yağlar da vardır. Hem de trans olabilir bunlar. Yani burada karbonlar arasındaki mesela atıyorum iki atom var diyelim X X. Bunların biri yukarı bakarken biri aşağı bakarsa trans yağlar ve bunlar kanserojen. O yüzden çok fazla margarin tüketmemek lazım arkadaşlar. Devam edelim. Zeytinyağı işte deyince çok böyle besleyici bir madde. Ee, yüksek E vitamini içerdiğinden dolayı güçlü bir antioksidandır. Doğru. Yani keşke herkes zeytinyağı tüketebilse. Tabii ki biraz pahalı olabiliyor. Ee, inşallah arkadaşlar e, sizler de tüketebiliyorsunuzdur diyelim. Önemli çünkü içerisindeki vitaminler bizi koruyabilir. Evet, ayçiçek yağı gene vitamin ve mineraller açısından en zengin yağ çeşididir demiş. Ama burada şimdi bir kalsın bakalım, öyle mi acaba gerçekten? Şimdi zeytinyağı varken ayçiçek yağı olur mu acaba? Evet, mısır özü yağı deyince yüksek ısıya dayanıklı olduğu için evet biz bunu genelde kızartmalarda kullanıyoruz. O yüzden bu ifade doğru gelir. Ve fındık yağı diyor yüksek sıcaklıkta toksik kimyasallara dönüşür. Evet tabii ki bunu da çok fazla böyle yüksek sıcaklığa getirmemek lazım. Fındık yağı da gerçi arkadaşlar gene bakın sağlıklı bir yağımızdır ama sıcaklık ayarlaması yapılması lazım. Dolayısıyla cevap o C şıkkı aslında. Bu normalde zeytinyağı olması lazım ama ayçiçek yağı demiş. Ayçiçek yağı da kullanılır ama böyle çok yüksek en zengin yağ diyemeyiz. O yüzden bu ifade olmaz. altı. Ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi diyor hazır gıdalara katkı maddesi katılmasının sebeplerinden biri değildir demiş. Biz burada E'den A'ya doğru gidelim mi? Daha güzel olur. Şimdi hazır gıdalara biz ne koyuyoruz? İşte e, koruyucu maddeler koyuyoruz. İşte homojen, homojenleştirici koyuyoruz. Renklendiriciler koyuyoruz. Tatlandırıcılar koyuyoruz. Bakın.
Ne için koyarız bunları? Hazır gıdanın besin değerini, lezzet ve aromasını artırmak için. Evet olur. Hazır gıdanın homojen görünmesini sağlamak değil mi? Mesela bir e, yoğurt alıyorsunuz, böyle dümdüz yoğurt değil mi? Tabaka şeklinde, hani gözümüze hoş geliyor. Peki devam edelim. Hazır gıdanın çekiciliğini ve albenisini artırmak tabii ki. Hazır gıdalarda oluşabilecek olan bakteridir, küftür, mantardır, mayadır. Bunların işte bozulmasını önleyen bu maddeleri engellemek, oluşumunu engellemek tabii ki koruyucu maddelerle olur. Bu olur. Peki A şıkkına bakalım. Şimdi diyor ki hazır gıdanın raf ömrünü kısaltarak evet daha taze e, tüketilmesini sağlamak. Hayır, olur mu? Asıl raf ömrünü artırıyoruz arkadaşlar. Amacımız orada raf ömrünü artırmaktır. O yüzden cevap da bu durumda A seçeneğidir deriz. yedide şimdi pastörizasyon ve U H T işlemleri. Şimdi bakın pastörizasyon ve U H T sütlere uygulanır. Ultra high temperature dediğimiz bir yöntem ama burada tabii ki U H T çok yüksek sıcaklıkta, yani mesela yüz yetmiş santigrat derecede falan beş altı saniye arası uygulanan bir yapıdır. Pastörizasyonda ise işte yaklaşık olarak yetmiş seksen santigrat derecede işte yirmi beş dakika falan uyguluyoruz. Ve tabii ki burada U H T'de daha fazla bakteri, hatta hiç bakteri kalmıyor içerisinde yani baktığınız zaman. Ve bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? U H T'de işte bakteri kalmadığı için aslında yararlı bakteriler de ölüyor bu arada. Onu da söyleyelim. O yüzden mesela U H T işleminde sütün besin değeri kaybolur ifadesi doğru olur. Mesela U H T sütten e, yoğurt yapamazsınız. Neden? Çünkü bakteriler öldüğü için orada bakteriler onu fermante edemez. O yüzden arkadaşlar bu olmaz yani. O yüzden besin değeri de kaybolur. Onu söyleyelim. Bazı proteinler de bu arada ölüyor orada. Ama tabii mecburuz. Yani ne yapalım arkadaşlar? Yani bir sütün ömrü ne kadardır? Mecburen hani günlük aldığımız belki sütçümüz olabilir ama e, bazen mesela alamıyoruz, bulamıyoruz onları. E, dolayısıyla oradan e, almamız gerekebilir. Bu da bir yöntem, hani en azından bir e, bize yardımcı olan bir seçenek. Peki süt ve süt ürünlerinin raf ömrünü artırmak için uygulanan yöntemler tabii ki. Evet, normalde U H T sistemiyle belki üç ay süt gidecek. Öteki türlü süt bir günde bozulur değil mi? Devam edelim. Pastörizasyon işlemi düşük sıcaklıkta, U H T işlemi yüksek sıcaklıkta uygulanır. Bu da doğru gençler arkadaşlar. Yani pastörizasyon demiştik ki yetmiş santigrat derecede, U H T'de yüz yetmişte oluyor. Bu da doğru. Cevap da E seçeneği olur deriz. sekizdeyiz arkadaşlar. Şimdi burada yukarıda bazı özellikleri verilen bu yağ türümüzün ne olduğunu soruyor bize. Bakalım, anlamaya çalışalım şimdi arkadaşlar. Diyor ki oda sıcaklığında sıvı haldedir. He bak, o zaman tereyağı ve margarin olamaz tabii ki. Bunlar gider. Yani zeytinyağı olabilir, ayçiçek yağı olabilir, mısır özü yağı olabilir. Peki bak, bitki tohumundan presleme ve ekstraksiyon gibi işlemlerle elde edilir. Yüksek kaloridir ve vitamin ve mineralden yoksundur demiş. Arkadaşlar bakın şimdi mineralden yoksun diyor. Şimdi zeytinyağı için, mısır özü için bunu söyleyemeyiz. Evet, cevap da bu durumda tabii ki ayçiçek yağı. Ayçiçek yağında böyle bir vitamin durumu eksikliği var aslında bakarsanız. O yüzden hani böyle çok fazla tercih etmeyiz ama yine de mecburen kullanıyoruz bazen. E, sonuçta o da yağdır yani, e, kullanabiliyoruz. Ama sonuçta hangisini kullanmak gerekir derseniz tabii ki zeytinyağı ya da mısır özü yağı daha sağlıklıdır deriz. Geldik diğer sorumuza gençler. dokuzuncu sorudayız. Diyor ki şimdi burada bize dört tane cümle vermiş. Bu cümlelere doğrular için D'yi, yanlışlar için Y'yi Biz yazarsak acaba nereden hangisine ulaşırız demiş. Bakalım şimdi diyor ki yağların gerekenden fazla kullanılması gereksiz enerji artışına, karaciğer ve kalp hastalıklarına sebep olur. Evet doğru. Yani çok fazla kullanmamamız lazım. Gerektiği kadar kullanmamız lazım arkadaşlar. Önemli. Peki devam edelim. Yağlar serin, kuru, karanlık ortamlarda hızlıca bozulduğu için oksijen ve ışığı bol olan yerlerde sa- e, saklanmalıdır. Hayır tabii ki, olur mu hiç? Tam tersi. Yani serin yerde saklayacağız arkadaşlar. Olmaz. Yanlış, ters gitti. Devam edelim. Yağların yüksek sıcaklıklarda kullanılması yağın yanarak zehirli hale gelmesine ve kanserojen etki yapmasına sebep olur. Evet doğru. Yani yağları böyle çok aşırı miktarda e, böyle yakmamamız gerekir. Çünkü kanser yapar bizi. Veya bakın yağ kullandık diyelim, işte kızartmada kullandık diyelim. E, sonra bir kenara ayırıyoruz. Bir daha kullanıyoruz. Sonra bir daha kullanıyoruz. Bir daha, ya bayağı kullan olmaz arkadaşlar. Hadi bir kere kullandım, bir daha kullan hadi ama hadi iki, iki olur, hadi maksimum üç olur diyelim hani, ama hani üç bile hatalı da. Yani mesela yani yapma, her seferinde bir defa kullanmamız lazım normalde. Ee, ama arkadaşlar bunu defalarca yirmi defa otuz defa falan kullananlar var yani. Aman diyeyim, böyle bir şey yok yani. Onda bir şey kalmıyor artık. Kanser, kanser yapar bizi. O yüzden kesinlikle böyle bir şey yapmıyoruz. Devam, devam edelim. Yağların defalarca kullanılmasının insan vücuduna zararlı etkisi yoktur. Olur mu? Kesinlikle var. Yanlış. Kanser yapabilir arkadaşlar. Olmaz. Cevap da bu durumda A seçeneği olur deriz. Doğru yanlış, doğru yanlış. Geldik dersimizin son sorusuna. Evet, şimdi demiş ki X, Y, Z gıda katkı maddeleriyle ilgili olarak demiş. Yani X, Y, Z gıdanın katkı maddeleriymiş. Bazı bilgiler veriyor X, Y, Z hakkında ve bunlar nedir diye soruyor. Evet, gıda katkı maddeleriyle alakalı bakalım. Hazır gıdalara homojen görüntü kazandırmak için katılır. Evet, bu tabii ki emilgatörler, yani o maddenin homojen görünmesini sağlamak emilgatörlerin işidir. O yüzden burada A ve C kaldı. Diğerleri gitti zaten. Hazır gıdalarda oluşabilecek bakteri, küf, maya bozulmalarına engel olmak için kullanılır. Evet arkadaşlar, bu da tabii koruyuculardır. Hemen koruyucuları işaretliyoruz burada. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hazır gıdanın lezzetini ve aromasını daha çekici hale getirmek. Evet, daha lezzetli bir besin elde etmek. Mesela glikoz şurubu gibi değil mi? E yani o yüzden çok çok tehlikeli arkadaşlar. Bunları almayın. Glikoz şurubu içeren ürünleri uzak tutalım kendimizden ki o şekilde daha böyle sağlıklı bir hayat sürebiliriz. Evet, tatlandırıcılar arkadaşlar bunlar tabii ki. Evet. O yüzden ne kaldı? Bize burada C şıkkı kaldı deriz. Evet gençler, bu şekilde de dersimizi bitirdik. Testimizi bitirmiş olduk. Umarım verim almışsınızdır. İyi sorular vardı bence. Zaten bu konular biraz böyle bilgiyle değil de böyle mantıkla da yapılabiliyor değil mi? Yani birkaç bir şey bilirsek mantıkla da bunu çözebiliriz diye düşünüyorum.
Gençler test doksan bitti. Kampımız da bitti. Soru ödev kampımız da bitti. Ama tabii şunu söyleyebilirsiniz. Hocam sizin kitabınızı biz almıştık. Evet, içerisinde yüz sekiz tane test var. Siz doksan tanesini çözdünüz diyorsunuz belki ama arkadaşlar bu bilgiyi vermiştim. Bir kere daha söylemek istiyorum aslında. Şöyle ki şimdi doksan test tüm böyle konu anlatımıyla alakalı beraber götürdüğümüz testlerdi. Son on sekiz teste baktığımız zaman içerisinde ne var diye bakarsak önce tekrar testlerimiz var. Niye bunu anlatmıyorum çünkü? Şöyle şu yüzden anlatmıyorum. Gençler T Y T'de bazı şeyleri unutabiliriz. Çok normal. Şimdi biz bunu çözdük. Bayağı sorular çözdük biliyorsunuz ki. Ben bunu bir ay sonra falan sizin önünüze getireceğim. Tekrardan çözeceğim. Ama sizin hani biraz böyle tabii ki e, unutma ihtimalinize karşılık bir ay sonra bunu tekrardan çözdüğümüz zaman daha böyle kapsamlı bir şekilde hatırlama e, yapmış olacağız. Tabii ki içerisinde ne var bir de biliyorsunuz ki Ö S Y M sorularına yakın sorular yazmıştık. Yani Ö S Y M tadında sorular. O soruları da çözeceğiz onun içerisinde. Yani toplam on sekiz tane testimiz kaldı ama endişelenmeyin. Yani biz bunu şimdi biz tabii ki T Y T kampımız bitti. A Y T kampına doğru ilerliyorum ben aslında. İlerleyeceğim daha doğrusu. Şöyle ki A Y T çalışmalarım var. Onunla ilgili sorular yazıyorum. Güzel bir kamp kitabımız olacak. Bir soru bankamız olacak. Hatta şey demiştim bak burada e, bizim yüzümüzün yarısı var. Yarısı da A Y T soru bankası, ikisini birleştirince kimyayı fullüyorsunuz demiştim biliyorsunuz ki. Böyle bir çalışmamız var arkadaşlar. Şu anda onu hazırlıyorum. Sona geldik aslında. E, yakında o da başlayacak. O başlarken, o devam ederken araya mesela bir hani hemen bir T Y T kampı, hani T Y T kampı derken on sekiz soruluk bir işte oradaki çalışmayı içine on sekiz testlik o çalışmayı koyacağım ki T Y T'yi de şöyle bir hatırlamış olacağız. Deneme sınavları koyacağız falan filan derken yani bir yandan A Y T çalışırken bir yandan T Y T'yi hatırlamak açısından böyle bir şey yapıyoruz. Güzel olacak arkadaşlar. Yani amacınız tabii ki üniversiteyi kazanmak. Ben size bu üniversiteyi kazandırırım arkadaşlar. Yani kimyanın fullenmesini sağlarım. Yeter ki bende kalın. Bakın her soruyu çözüyorum. Yani tek tek anlatıyorum. Elimden geldiğince, yani dilim döndüğünce anlatıyorum arkadaşlar. Bazen gereksiz bilgi ver, veriyoruzdur illaki, yani insanız. Ama genelde sizin için hap bilgiyi vermek istiyorum. Yani sizi çok sıkmadan bu bilgileri vermek istiyorum. Bazen yoruma şunu yazıyorsunuz. Hocam çok böyle hemen geçtiniz, açıklamadınız falan filan diyorsunuz. Arkadaşlar açıklayınca da bu sefer çok yoğun oluyor. Gereksiz bilgilerle doluyoruz. Ee, bazıları kazanımdan kalktı çünkü. Ben Ö S Y M kazanımlarını çok böyle didik didik incelerim. Hangi, hangisi kazanımda varsa onu biz mesela kitaba koyuyoruz. O yüzden mesela kitapta kazanım dışı soru bulamazsınız yani. Yani çok güzel sorularımız vardı. Yani keşke çözseniz. Yani bence çözseniz çok faydalı olur. Ben e, yani kitaba verilen paranın kesinlikle ve kesinlikle yani boşa giden bir şey olmadığını düşünüyorum. Çözmeniz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah sizler de çözüyorsunuzdur arkadaşlar. Tabii ki elinizden geldiğince çalışıyorsunuz. Bunun farkındayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Haydi bakalım selametle.